Derin acılar seni yanına çekiyorsa bırak bedenin düşsün kaybolsun gökdenizde (gökdenizde). Kanatlarım vardı ama yaktın attın onları. Uykularım vardı düşman ettin bana yorganı. Kendime sordum bol bol soruları ( bol bol soruları), ama çıkamadım içlerinden anla bunları.
Birden bire değiştim yaşamaktan alıkoyulmuş gibi
(alıkoyulmuş gibi).
Bir şeyler koptu benden acı dokusuymuş hislerim bitti
( acı dokusuymuş ).
Derin acılar seni yanına çekiyorsa bırak bedenin düşsün kaybolsun gökdenizde
(gökdenizde).
Kanatlarım vardı ama yaktın attın onları. Uykularım vardı düşman ettin bana yorganı. Kendime sordum bol bol soruları ( ama çıkamadım içlerinden anla bunları.
bol bol soruları), Derinliklerimde paranoya yayan bir yaratık var. Savaşım onunla kendi aramda ve sonuca varmamıza engel delirtici boyutlar.
Dirilir oldu içimde keşkelerle ölen hayaller. Birikim midir bilemem ama benim bitişimdir bu cesetler. Hepsini de bağlamış ayrılmasın benden diye kemerler.
Bakıyorum kaybedenlere onlar her yerdeler.
Derin acılar seni yanına çekiyorsa bırak bedenin düşsün kaybolsun gökdenizde
(gökdenizde).
Kanatlarım vardı ama yaktın attın onları. Uykularım vardı düşman ettin bana yorganı. Kendime sordum bol bol soruları ( ama çıkamadım içlerinden anla bunları.
bol bol soruları), Derin acılar seni yanına çekiyorsa bırak bedenin düşsün kaybolsun gökdenizde (gökdenizde).